Geliyorum. üç G B mi? üç G B çok değil mi lan? Oğlum üç G B'ni yemeyeyim lan şimdi. Beni kesme ihtimali var bu arada. Çar öyle çok çatapatlı bir şey değil. Mümkün yani kesmesi. Ama biz Advan'ız yani, anlatabiliyor muyum? Dur bakayım, geliyorum, bir içecek alıp geliyorum. Togepi bayağı sağlam bu çara göre. Tamam ya, üç G B iyidir ya. Bugünün farmını çıkaralım. üç G B'ye fena değil abi. Okeyiz yani. Yediler bilmem abi. Eternal gerekiyor. Dur oğlum, anca geliyoruz lan. Açacağız, deneyeceğiz işte. Adamla bakalım neler yapabiliyoruz abi. Yok lan, bir vs bir için girdik oğlum. üç G B'sine burada bir şeyler dönüyor. üç G B'sine vs atacağız togepi ile. üç G B'm var değil mi lan bu arada? Bizi yorma bak. üç G B için vs attırıyor. Para para para. Burada kullandığımız ekstra bir şeyimiz var mı ya? Şöyle bir bakayım. Aa bak, mana çekmeleri falan koymamışız abi. Ne balığı lan? Lan ne gerek var öyle şeyler? Mala mala gerek var mı oğlum? Biz pataküte pataküte vs atan adamız oğlum. Balık malık neymiş? Yeter bu kadar her türlü.
Bir saniye chat. Bana eteme bastım ya. Kitap kaçıracağımı düşünüyorum çünkü. Lan durun lan. Oğlum sakin olun lan. Oğlum biz arkadaşız lan. Wolfpanlar ne yapıyorsunuz lan? Oğlum orası da çok uzak ya. Habire koşuyoruz. Orta yolda bir yerde, T N A bir yerde buluşacak lan. Kalkan takarak koşayım bari abi. Silah elime taktım an gelip kafama vuruyorlar. O adam hadi oynuyor. Ne yapıyor? Arana gitsene. Yok lan arana da zevki yok oğlum. Devede ve satılır abi. Arana ne ya? Anasının gözü. Oğlum hani farmdaydınız lan siz slotları geziyorsunuz. Oğlum hani farmdaydınız evladım? Allah. Oğlum bayağıdır kombosunu yapmıyordum lan. Çarın. Adam duvara takıldı bu arada ha diyelim. Ha, ölümsüz lan oğlum. Aa deveden haritaya geçiliyor lan. Doğru lan, V S haritasına geçiş var lan burada. Gelsene lan direkt oraya. Bak burada ışınlanma yeri vardı. Burada nerede lan bu arada? Protean'da nereden ışınlanıyor oğlum? Şu muydu? Bu değil lan. Nerede oğlum ışınlanma yeri? Aga Protean'da nereden ışınlanıyor öyle? Abi lan V S arenası var. Bir şeyden ışınlanıyordu ama hangisini? Sağ, sağ, sağ. Nerede sağ? Bu muydu lan? Yok. Bu değil. Şu mu? Aha, aha buldum buldum buldum. Şu bak. Bizimki de de question orada. Bak Battle Arena. Direkt burası abi. Direkt arena. Sen de ışınlandığından buraya geliyor.
Güzel adamlar V S hizmeti yapmışlar oğlum. Daha ne istiyorsunuz? Bir saniye ya. Şu Netflix'e onay vereceğim. Aha togepi geldi. Togepi. Hazır mısın lan togepi? Bu kalkana takıyorduk değil mi adamla V S atarken? Kalkan, kalkan var mı yok mu? üç G B'sine V S atıyoruz. üç G B'sine. üç kere atacağız. Kazanan abi üç G B alıyor. O restore var değil mi lan? Dur öyle bak bir heal vardı. Bak onu unutmuşuz. Ne kadar vuruyor bana? Oğlum adam bin iki yüz bin üç yüz vuruyor lan. Hani item farkı vardı oğlum adamda. Oğlum bu adam bizi öttürür lan. bir sıfır aldık abi. Paralar geliyor ya. Yavaş yavaş daha elim alışmadı B P. Biraz biraz. Yavaş yavaş oturacak. Adam beni deve manyağı yaptığında ben hata geçemiyorum. Kanka sakinleşeceksin böyle. Bak, relax olacaksın. O açıyı yakalayacağım. Pam pam pam. Bitti. Ben ilk başta V S'nin başladığını bile anlamadım oğlum. Sonradan şey idrak ettim. Adam direkt bodozlama üzerimize koşunca Burada skill'de kaçırdım. Dur yalnız sen ağlamayın dur lan. Burada savaş veriyor abi. Böyle iki sıfır. Oğlum o da bana iki atıyor lan.
Sadece ben za yapma, zamanlamayı ayarlayabiliyorum. Şimdi Neotix kardeş. Bak üç G B buradan alacağım. Toplamda altı G B'm olacak. Bak altı G B param olacak. üç, üç, altı. Ne yapacağız biliyor musun Neotix? altı G B'sine bir vs bir atıyoruz seninle. Yok lan çarı bozmadık oğlum. bir vs bir için girdik işte. bir vs bir turnuvası yapıyoruz abi. Adam S C bitti diyor. Bu V S'yi saymadı. Sen beni kesemezsin sabaha kadar sürdü. O zaman kalkan takmayacağız abi. Bak benim de iki dakika var S C'den. Sileyim. Ben de yenileyim hadi S C'lerimi. Sonra S C'nin bittiği triplerine girmeyelim. Hadi bakalım. Deme takalım. Ama elim düştü lan. Oğlum kafa kafaya da fenayımdır ha. Başa belayımdır. Yıl geldi. Diyeceğim anası yetti lan. Hadi bakalım kolay gelsin. Oğlum eskisi gibi değildi lan B P V S'ler. Çok rahat oğlum ya. Oğlum lan. Aman ha. Be. Kolay gelsin.
Yes. Bu arada makro falan yok. Togepi ha. Direkt boduzlama oynuyorum kanka. Togepi benden daha iyi itemli bence abi. Çünkü adam bana bin üç yüz vuruyor düzden. Ben adama bin yüz vuruyorum. Togepi'de item daha çok abi. Ben Neotix'e diyorum ki bak. Buradan şimdi ben üç G B alacağım. Bak üç G B alacağım. üç G B'de ben kendimden ekliyorum. Diyorum ki altı G B'sine bunu katla. V S atalım ama yok. Neotix böyle müzik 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 ses geliyor abi. Müzik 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 yapıyor. <laughs> Baksana abi, adam vurduğu zaman yarıyor beni vallahi. He. Torturele yakalandığım an hayatım kayıyor. Siktir çiziyordu ha kaseyi. Kasemiz gidiyordu gençler. Ha. Hadi lan. Aha aldık üç G B gençler. üç sıfır abi. Hatta bir tane de S C'si bitti. dört sıfır kazandık. üç G B cukkaladık togepi. İş sağlığı güvenliği. Böyle olmuyor. Kanka el düşürmenin de sanatı var bu arada. Sen inanmıyorsun ama. Ben daha bu oyunda bir vs birde kaybetmedim bu arada. Ben de artı bir Diviner set varken adamlarda artı dört Diviner setlerle vs attık. Ya bir milyonluk çarlarla hiçbir zaman yenilmedim. Olayın sırrı bir yandan sigara içiyorum, bir yandan kola abi.
<laughs> Yarı in priest açıyor abi. Atıyoruz mu bir tur daha? Hadi bakalım, hadi bir tur daha atalım. Seni kırmam gülüyorum. El düşüremedim. El düşmedi el. El bak benim elim düştü ha oğlum. Elim elim düşüyor. Sakin ol evladım. Ne oldu lan? Mana mı bitti? Bunları da hesaplayacağım bu arada ha. O mana bitme olayı da çok önemli bir şey. Ölmez kanka öl. Aa öldüm lan. Miçman'la attık galiba ya bildiğim kadarıyla. Kanka çok kişiyle attım. Miçmanlar artı dört Diviner setli adama geliyordu. Kadirler madirler. Onlarla vs attım. Size bu V S'den sonra atalım üç G B'sine var mısın? Ultimate ne kanka oyundaki? O önemli. O çok önemli abi. Şimdi fukaranın çarla falan gelirsen atla atla diyor. Borç kapanır diyor. Xati, Xati sen sağlamsın bildiğim kadarıyla gülüm. Geçen aynı Inferno'ya geldik, seni bir parti kesemiyordu. Sende item var oğlum. Sen bizi koparmaya geldin gibi buradan ama bilmiyorum. beş dakika verirsen çar değiştirip geleyim öyle atalım. Bu çarla kesemeyebilirim senin çarı. Diyorum ki beş dakika sonra farklı çarla geleyim onu da atalım. Bura direkt arena kankacığım. D V tohumdan atlanıyor.